Yunus abi bak, Yunus abi orada direkt oldu, direkt direkt. Varım şuraya. <laughs> Sen direkt geliyor.
Ne yapıyorsun sana?
Selamünaleyküm kardeşim. Ben sizi niye çağırdım buraya?
Gerizekalı.
<laughs> Ne oluyor lan?
Adamlar pompalıyla sıkıyor.
Vay, biz ya.
Gelin abi. Gelin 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 gelin.
Abi gel.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı.
Ben
Oha.
Biz kapıyı bulsak yapacağız da kapıyı bulamadık.
Nesiniz ya?
Üst kattalar herhalde bunlar.
Üst katta da işleri var bunların. Üst kat yok ya buranın.
Abi,
Bence var.
aynı yere geldik. Aynı yere geldik, aynı yere.
Ön girişi var ya.
Ha, bunlar gerizekalılar. Kalmışlar mı bunlar?
Selamünaleyküm. Buraya bizi neden çağırdın ahbap? Buyur.
Neyse o zaman videoya başlıyorum. 3, 2.
O zaman dur, rolsel başladık. Siz burada durun, biz oradan gelip videoya eğlence katır.
Lan çektim çektim. Vallahi çektim. Yemin ederim çektim. Geç şuraya. Vallahi geç şuraya. Bak, bak Yunus abi bak.
Ama güzel olur. Videoya eğlence katmaz mı?
Yunus abi orada direkt oldu. Direkt direkt.
Bence güzel. Neyse senin videon bir şey demeyeceğim.
Hadi hadi. Geç şu karşıma geç hadi. Şuraya. Çağrı az şuraya gel. Şurada dur. Muharrem şuraya gel. <laughs> Sen nereye geliyorsun?
Ne yapıyorsun sana?
Selamünaleyküm kardeşim. Beni siz niye çağırdın buraya?
Dur hadi başlıyorum. 3. Ya hadi bak kanka vallahi zaman geçiliyor.
Dur. Çıksana. Ya çık çık. Çıkar mısın?
Dışarı.
Baskı yedi.
<laughs> Baskı yedi harbiden de.
2025-2026'nın yeni Diamond Heist Casino, evet, yeni bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Beyler.
Hoş bulduk.
O
Selamünaleyküm. Beni niye çağırdın?
Sen böyle gidersen çocuk. İkinizin ağzını sıçar. Sana diyeyim bak.
Ama bir dakika, neden böyle bir olay oldu? Ben bunu bilmiyordum. Böyle mi olacak?
<laughs> Evet neyse.
Ben burada
Arkadaşlar hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yunus abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet arkadaşlar, bugün bir haftadır yaptığımız şu heist görevi, evet bu Diamond Heist görevini bir haftadır uğraşıyorum. Ve bu ekibi toplamak için elimden geleni yaptım ve özel konuğu getirdim. Efendim mikrofonu konuşabilirsiniz. Nasıl geldiniz siz buraya? Siz niçin geldiniz gerçekten?
Biraz önce şuradaydım. Tam buradaydım. Bu kurbağa bir anda vah dedi.
Şuradan geçiyordum.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Ve ben de buraya geldim.
Evet, o zaman yavaştan şu görevlere başlayalım. Ben zaten bunların tanıtımını yaparım. Evet, şimdi buranın bir startını verelim hocam.
Kardeşim biz buna karşıyız. %55, %15, %15, %15 ne?
Evet bu arada. Şu anda haksızlık yapıyorsunuz.
Adaletlik istiyor.
Beyefendi.
Abi
Şu an ben kaç alıyorum?
şu an %20 arttır.
En çok parayı yine sen alıyorsun.
Mesela kendini %55 çok.
Bir dakika, hayır ya ben...
Abi hepimize eşit yap işte. Niye uğraşıyorsun ki?
Dur.
Biz de bir şeyler alıyoruz en sonunda.
Let's go.
Lan pis şişko gene bizi gönderiyorsun diye.
Allah. Puh.
Sen yaptın oğlum. Değiştir işte dedim, şey yapmadı.
Herkes susturucular hazırladı mı? Gerekirse ben sıkayım, tamam mı? Susturucu olmayan...
Benim yok herhalde.
Bu ne lan? Bu arabayı ben mi seçtim? Evet, Allah'ım. <laughs> Gerizekalı.
Lan
<laughs> Ne oluyor lan?
Mal mısın? Şu araçtan iner misin? Şu araçtan iner misin?
He ben mi sürücü? Ya abi ha.
<laughs> Kesin.
Demiyorsunuz ki.
Gerizekalı Yunus abi de attı, beni de attı şerefsiz.
çok da uzak değilmiş. Arkadan gelen iki kişiyi indirdim.
Beni de abi taba bas, C bas. Canın azalmaz.
Gelin gelin gelin.
C, B.
Tamam.
Buradan değil, buradan değil. Beni takip edin, beni takip edin.
Çağatay babayı takip ediyoruz.
Anlaşıldı.
Asansöre mi gidiyoruz?
Hı hı.
Asansör. Koruyun beni. Asansörü açıyorum ben. Gelin abi.
Ben aşağıdayım ha.
Gelin abi.
Ben indim aşağıya.
Gelin şuraya, gelin. Abi ne oldu?
Kameralara indirmek zorunda mıyız?
Gerek yok şu anda.
Dümdüz gelin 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 gelin.
Checkpoint falan diyor ama.
Adamları indirdim ben full.
Muharrem canın az bak.
Benim canım full. Yanlış kişiye bakıyor.
Ben de fullledim, fullledim.
Aç şurayı, aç şurayı. Kartla açın.
Dur Muharrem, senle aynı beraber.
Adamlar geldi.
Tamam
Koruyun beni, koruyun,
İndirdim.
abi yanına geliyorum, yanına geliyorum.
koruyun bizi, koruyun bizi.
İndirdim, indirdim.
Muharrem, çağrı aynı anda. 3. Enter basacaksın.
Tamam.
3, 2, 1.
Adam geldi, adam geldi. Adamlar pompalıyla sıkıyor.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Bak.
Evet.
3, 3, 2, 1.
Abi arkadadılar.
Tamam.
Siz koruyun.
Biz neyiz ya?
Gelin abi. Gelin, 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 gelin.
Abi gel tutacağım.
Geliyorum abi, bir dakika.
Gelin abi. Dur.
Öldü, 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 öldü.
Abi koş abi.
Koşun, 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 koşun.
Mermi azaldı ama çok pis mermimiz azaldı.
Ne taraftan gidiyor?
Gel gel buradan abi.
Ha, tamam. Çabuk arkamız.
Çağatay nereye gittin?
Kanka gel, bizimkileri bekledim, gel.
Geliyoruz abi, geliyoruz zaten.
Koş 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 koş.
Can çoğaltma neydi? Tab C miydi?
Aynen tam.
Tab C, tab V. Armor'a basman için de tab V.
Tabu basılı tutacaksın. Tabu basılı tutacaksın abi.
Tamam. Canı fullledim.
Buraya bir dakika. Gelin siz de.
Patlatacağız orayı.
Ay patlatmayacağız. Bende şey var. Freze makinesi var.
Geldim geldim.
Hadi hızlı.
Geldiniz mi?
Hadi oğlum.
Gelin abi. Tamam. Let's go. Sıkmayın, bir şey yapmayın, dur.
Ha, arkadan gelenler gözüküyor zaten.
Siz koruyun. Koruyun beni.
Ben de yerleştiriyorum.
Sadece beni bir koruyun.
Gözüküyor gözüküyor. Arkadan gelen gözüküyor zaten.
Çağatay birinde ben kuruyorum.
Şş, Çağatay siz yelek almamışsınız ha. Yelek giyin, yelek giyin.
Yelek var bizde.
Yok oğlum yelek gözükmüyor sizde.
Gerekleri sen göremiyorsun.
Bende var mı yelek?
Abi mavi şey yanıyor mu sende? Sağ sol altta.
Yok.
Çekelim bakayım.
Çevir, çevir baba çevir.
Ama ben açamadım onu.
Tır çevirir gibi. Tır çevirir, tır çevirir gibi.
Diğer taraf.
Yo yo daha matkaplayacak. Ben yapamadım da o yapacak.
Kanka bak, derece yüksek olduğu sıra yapamazsın. Dereceyi alttan tutacaksın.
Yo yo ben direkt şey yapma. <coughs> Param bitti daha.
Baba biliyor ya.
Şimdi herkes ayrı bir harflere dağılıyor, tamam mı?
Ben A'ya gittim.
Tamam.
3'e gittim.
Ben E'ye gidiyorum.
B'deyim. B herhalde bura.
Ben E'ye gidiyorum.
Abi herkes parayı alsın ya.
Bir dakikamız var. Bir dakikamız var. Az topladık ama.
Onu dörde bölünecek bu para.
Hacklemeden nasıl çıkıyorum?
Abi tap SC SC SC.
Yapıyorum çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor?
Bizim yaptığımız yanlıştı biliyor musun bu arada? Çağrı. Sen Muharrem'in açtığı yerlere gidecek. Bak mesela ben gittim. Açık olan yer varsa onların hepsini toplayacaktın. Şimdi bak 5
Ya gittim oğlum gittim gittim.
Tam B'ye abi gelirse devam edeceğiz de.
Gençler, arkadaşlar şeyden çıkamıyorum hackleme yeri sayfası.
Abi tab bas, enter bas, SC bas.
ESC ESC.
Olmuyor.
SC'yi basılı tut abi. SC'yi basılı tut. Oo.
Aha. 10 yıldız oldu mübarek ya.
Ha şimdi gel bunları geç.
Abo. Ben olsam teslim alırdım.
Ben arkadan kaçacağım mesela şu an.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Ha nereden kaçacağız buradan?
Buradan buradan abi.
Oğlum böyle kaçılır mı polisten?
Yunus abi.
Muharrem sana güveniyorum.
Güvendin mi bana?
<laughs>
Lost to Cops diyor bu arada. Lost to Cops yapacağız.
Ya abi şu şom ağzım niye bu kadar benim şom
Haberiniz var değil mi?
Lan.
ağzım var ya?
Oh be.
Kurtulduk.
Geldik abi geldik gelin.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Ben demiştim abi.
Kaptan oynuyoruz abi. Denizden yüze yüze geliyoruz ya.
Sizi kurtarmaya gelin dedim.
3000 dolar zarardayız ya. 3000 diyorum 3000 diyorum.
Çağatay yüzünden dağdan atlıyor.
<laughs> Ya benim de günahım var ya. Siz polis, biz polis, siz kaçarken biz
Dağdan atlıyor.
Çok günahım var çok.
polislerde ya biz sus.
Çok günahım var.
<laughs> Araba gelmiyor. Araba şaha gitmiyor.
Lan gelsene Çağatay neredesin?
Ya bırak onu ya. Patron ona kızar. Şuradan atla direkt.
3 dakika kaldı diyor ha. Bilginiz olsun.
He ben bir yeni atayım.
Ne 3 dakikası?
Neyse. G'ye basınca niye şey oluyor? GP performansımı, zartımı, zurtumu görüyorum ben şu an.
Oğlum bu niye böyle yapıyor lan Muharrem? 3 dakika böyle böyle. Bunun ayarlaması yok mu?
Yok.
Ben kaç aldım oğlum ben ya? 168 bin aldım.
<laughs>
Abi delireceğim, 168 bin aldım. O kadar uğraş sonra.
Gene iyi oğlum.
Sen kaç aldın söylesene.
Ben de 168 bin dolar aldım. Kanka fazla para toplasaydık iyiymişti ya.
O zaman yolda kaybettik paranın yarısını.
<laughs> Oh. Yarasın koçuma. Oha.
Aslında bence buradan daha fazla para toplayabilirdik ha.
Hackleme işini çözseydik.
Ya bu Leicester'ı buradan aşağı atalım ya.
Şampanya. Oh yarasın bana. Oo Lester'ın manitası geldi beyler. <laughs> Kaçın. Enis abi biz nereye gidiyoruz acaba?
Enes abi.
Bak bak manitalara bak sen. O o o e ye.
Biz başka bir şey görüyoruz da ben ya da abiyle.
Hele burada başka bir şey var.
Ne var?
Şu şişkoyla bir tane kadın öpüşüyor.
He.
Evet işte ben de onu görüyorum.